Filiz Nurullah bin sekiz yüz yetmiş yılında Bulgaristan'ın Şumlu iline bağlı Bıyıklı köyünde doğdu. Asıl adı Ali Nourlah Hasan'dır. Güreş tarihinin en iri ve en kuvvetli pehlivanlarından biri olan Filiz Nurullah, Türkiye'de olduğu gibi dünya güreş tarihinde de büyük şöhrete sahiptir. Çocukluğunda evin geçimine çobanlık yaparak katkı sağlayan Nurullah, Terbiköylü İbrahim Ağa'nın girişimleriyle Koca Yusuf'a çırak olur. Terbiköylü İbrahim Ağa, Koca Yusuf'un yanına geldiğinde güreşe hevesli genç Nurullah'ı işaret ederek, bir filiz yetişmektedir. Onu yanına al da güreşi öğret, demesinden dolayı Filiz Nurullah adıyla ünlenmiştir. Filiz Nurullah, Koca Yusuf'a çırak olduktan sonra Deli Orman'da yağlı güreşlere katılmaya başladı. Daha sonra Trakya ve Türkiye genelinde zamanın ünlü pehlivanlarıyla güreş tuttu. Ancak ağır ve kuvvetli olmasına rağmen yağlı güreşte Kurtdereli, Adalı ve Koca Yusuf ayarında bir başpehlivan olamadı. Tercümanı Hakikat gazetesi muhabirinin yaptığı mülakatta Filiz Nurullah kendini şöyle tanıtmıştır. Babamın babası da pehlivandı. Ana tarafından soyum ise hep pehlivandır. İki oğlum var. Küçüğü on bir yaşında, o da benim gibi iri vücutlu olacak ve benim ümidim onda. on altı yaşımda kispet giydim. Üstadım Karalarlı meşhur Koca Yusuf'tur. altı sene kadar sanatı öğrendikten sonra yirmi iki yaşında Paris'e gittim. Filiz Nurullah, bin sekiz yüz doksan dört yılında Koca Yusuf, Eriklili Mehmet ve Kara Osman ile beraber gittiği Paris'te, Piazza'nın jimnastik salonunda Greko-Romen güreşini öğrendi. Edmond Desponnet, Filiz Nurullah'tan şu cümlelerle bahsetmektedir. Paris'e bin sekiz yüz doksan dörtte gelen Yusuf'un arkadaşlarından biridir. Nurullah bin sekiz yüz yetmiş yılında Bulgaristan Şumlu'da doğdu. Onun herhangi bir şampiyonaya katılmadığını fark ettik. Çok gizemli bir güreşçiydi. Filiz Nurullah, ilk önce kiminle güreşti bilmiyoruz. Güreşlerin dördüncü haftasında Paul Pons ile berabere biten iki karşılaşmadan sonra üçüncüde Nurullah, Greco-Romen'in acemisi olması nedeniyle yenilgi aldı. Bu yenilgi Filiz Nurullah'ın ilk ve son yenilgisi oldu. Bunun acısını Paul Pons'tan çıkarmak için o kaçtıkça peşini kovaladı. Her gittiği yere gidip meydan okudu. Filiz Nurullah, Avrupa'dan Şumlu'ya döndükten sonra İstanbul'a geçerek bu yörelerde yağlı güreşler yaptı. Sonra bir süre Matbaa-i Osmaniye'de kavas olarak çalıştı.
bin sekiz yüz doksan dokuz yılı Kasım ayında ikincisi düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonluğu turnuvasına katılmak için yeğeni Hüseyin Selim ile Paris'e gitti. Ancak, başvurmakta geç kaldıkları gerekçesiyle Casino de Paris'teki turnuvaya kabul edilmediler. Gerçekte ise organizatörler Filiz Nurullah'ı Türk olduğu, gayet iri olduğu, Grekoromen güreşi bildiği ve hiçbir güreşçinin Nurullah ile güreşmeye cesaret edememesi gibi nedenlerle kabul etmemişlerdir. Bunun yerine turnuvadan sonra Folies Bergère'de yapılacak güreşler için sözleşme imzaladılar. Folies Bergère güreşlerinde olduğu gibi, sonrasında katıldığı Parisiana tiyatrosunda da karşısına çıkarılan bütün rakiplerini yendi. bin sekiz yüz doksan dokuz Aralık ayının sonlarında Moulin Rouge gazinosunda yaptığı güreşlerde, François Le Farinier, Valfort, Dumont ve Fournier gibi güreşçilerle adeta kedinin fare ile oynadığı gibi oynayıp, ezici üstünlükle yenerek birincilik ödülü olan altın kemerin sahibi oldu. Ocak bin dokuz yüzün sonlarında Rouen şehrinde önemsiz birkaç güreş yaptı. Belçikalı yüz altı kiloluk Carlos Vonders'i yendi. Şubat ayı başında Paris'e döndü. Ancak Filiz'in karşısına çıkan olmayınca organizatörler Türkleri birbiriyle güreştirmek için Wagram salonunda yağlı ve serbest güreşler düzenlediler. İlk güreş Nurullah'ın yeğeni Hüseyin Selim ile Rum Pierre arasında serbest stilde oldu ve Hüseyin Selim Pierre'yi yarım saatte yendi. dört Şubat bin dokuz yüz günü altı bin seyirci önünde Kara Ahmet ile Nurullah Pehlivan müsabakaya tutuştular. iki saat süren güreş, Nurullah'ın kispetinin yırtılması üzerine tatil edildi. sekiz Şubat bin dokuz yüz Perşembe günü Filiz Nurullah ile Rum Pierre'nin serbest stilde yaptıkları güreş Filiz Nurullah'ın altı dakika otuz beş saniyede galibiyetiyle sonuçlandı. on bir Şubat bin dokuz yüz Pazar günü Filiz Nurullah ile Kara Ahmet arasında serbest stilde yapılan ikinci karşılaşmayı Filiz Nurullah on yedi dakika otuz saniyede kazandı. on sekiz Şubat bin dokuz yüz Pazar günü Filiz Nurullah ile Kara Ahmet arasında yapılan üçüncü ve son karşılaşma Kara Ahmet'in galibiyetiyle sonuçlandı. Ancak bu sonucun vatandaşı Kara Ahmet gibi Cihan Pehlivanı unvanını kazanmış olan bir babaydı ve taraftarlarını memnun etmek üzere olduğu da söylenmektedir. Wagram güreşlerinden sonra Filiz Nurullah, bin dokuz yüz yazını geçirmek için Şumlu'ya döndü ve Ağustos ayında İstanbul'a geldi. Filiz Nurullah iri yapısına rağmen insancıl, milli manevi duyguları çok yüksek, güzel sanatlara düşkün, nüktedan ve filozof yaratılışta bir kişiliğe sahipti. Onun iç dünyasına ışık tutan düşünceleri, yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz tarihli Sabah gazetesinde yayınlanan mülakatından da anlaşılmaktadır.
Avrupa gazeteleri bizi İstanbul'dan gelmiş Türk pehlivanı diye yazdıkları için öyle olur olmaz yerlerde yatmam, her yerde yemek yemem. Memleketimin şerefini korumam lazım, öyle değil mi? İnşallah bu sefer yine öyle yapacağım. Avrupalılar tuhaf insanlar. Bir köşe başında biraz duracak olsam hemen etrafımı alıyor, hiç adam görmemişler gibi bakıyorlar. Ara sıra tiyatroya gidiyorum, orada da öyle yapıyorlar. Ekmek, su isteyecek kadar Fransızca öğrendim. Her gittikçe biraz daha öğreniyorum. Bir süre kaldığı İstanbul'dan Paris'e gitti. Amacı o sıralarda Paris'te bulunan Hint Kaplanı lakaplı Gulam Rüstem ile güreşmek ve sonra da üçüncüsü düzenlenen bin dokuz yüz yılı Dünya Güreş Şampiyonluğu turnuvasına katılmaktı. Ancak organizatörler, Filiz Nurullah'ın başvurusunu geçen yıl olduğu gibi bu sefer de reddettiler. Ne sürdükleri gerekçe Filiz'in kilosu, iri yapısı ve turnuvada sıkletine denk güreşçi olmayışıydı. Filiz Nurullah bu duruma, "Abe böyle olmuşsam kabahat bende mi? Ve ben de insanım be. Ben de ekmek yiyeceğim be" sözleriyle itiraz ettiyse de, organizatörlerin tavrı değişmedi. Gerçi durum Türkiye'de de çok farklı değildi. iki metrenin üzerinde boyunu ve devasa cüssesini gören pehlivanlar, bu insan değildir, sözleriyle şaşkınlıklarını dile getirir ve güreş tutmaya çekinirlerdi. Bu nedenle Filiz Nurullah diğer pehlivanlara hocalık eder, çalıştırır ve onlarla antrenman güreşleri yapardı. Geldiği Paris'te müsabakalara kabul edilmeyen Filiz Nurullah, ustası Koca Yusuf gibi güreşmek üzere Amerika'ya geçti. yirmi üç Mart bin dokuz yüz bir'de Central Palace'ta James McVine'yi iki dakikada yendi. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz bir'de Boston'da aynı gece peş peşe iki güreşçi ile güreşti. Birincisinde Greco-Romen stilde İsveçli meşhur güreşçi Landin'i dört dakika yirmi dokuz saniyede yendi. Serbest stilde yapılan ikinci güreşte Brooklynli John Smith'i de beş dakika yirmi sekiz saniyede yendi. Boston güreşleri sırasında şehrin bütün duvarlarını kaplayan afişlerde Filiz Nurullah'ın karşısında on beş dakika dayanacak adama beş yüz dolar verileceği ve ayrıca Filiz Nurullah tarafından da yüz dolar verileceği bildiriliyordu. Bir gece Filiz Ağa'nın karşısına meşhur Ferguson çıktı. Filiz bu yakışıklı Amerikan güreşçisine acıdı ve kendisine şu teklifte bulundu. Sana yazık olur. Bu sevdadan vazgeç. Ama sahneye çıkacak cesareti gösterdiğin için sana yirmi beş dolar vereyim ve git, başını belaya sokma. Bu sözler Ferguson'u fena halde kızdırmıştı. Ben sana on beş dakika değil yarım saat dayanırım deyince işler değişti.
Güreş başladı. Ve başlamasıyla bitmesi bir oldu. Filiz Nurullah, Ferguson'u tutar tutmaz yere vurdu. Ferguson çarpmanın etkisiyle bayıldı ve tüm uğraşlara rağmen otuz beş dakikadan önce kendine gelemedi. dokuz Nisan bin dokuz yüz bir günü New York'ta Madison Square Garden'da Amerikan şampiyonu Tom Menkins ile yaptığı karşılaşmanın birincisinde dört dakika otuz beş saniyede, ikincisinde de beş dakika üç saniyede galip geldi. Filiz Nurullah'ın Amerika'da yaptığı son karşılaşma yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz bir tarihinde Ernest Robert ile oldu. Bu müsabakada Robert o kadar kaçak güreşiyordu ki Filiz ancak güreşin yirmi altıncı dakikasında Robert'i yakalayabildi. Derhal kündeye aldı ve ayaklarını havaya dikti. Aklı hep kaçmakta olan Robert, ileri doğru fırlayınca Filiz Nurullah ayaklarından yakaladı. Böyle bir durumu bekleyen hakem Nurullah'ın faul yaptığı gerekçesiyle düdük çaldı ve maçı durdurmak istedi. Kaçak dövüşen rakibine çok kızmış olan Filiz hasmını bırakmadı. Bunun üzerine polisler ve bir kısım seyirciler Filiz Nurullah'ı zorla Robert'in üzerinden kaldırdılar. Filiz Nurullah'a bir yenilgi verilmesi gerekirken, ikinci güreş yapılmaksızın yenik sayılıp güreşe son verildi. Filiz Nurullah'ı destekleyen taraftarların itirazları da kabul edilmedi. Bu haksız karardan sonra Filiz Nurullah Amerika'da daha fazla kalmadı. Hemen bir gemiye binerek Paris'e gitmek üzere yola çıktı. dört Haziran bin dokuz yüz bir'de Paris'e geldi. bin dokuz yüz iki yılında İngiltere'ye geçti. Londra'da bir ay içinde yaptığı kırka yakın karşılaşmayı tuşla kazandı. Daha sonra Danimarka'ya giderek güreşler yaptı. bin dokuz yüz beş senesinde Autovelo gazetesinin Folies Bergère gazinosunda düzenlediği yarışmaya katılmak üzere Paris'e geçti ise de, güreşler çoktan başlamış ve neredeyse bitmek üzereydi. Raoul Boucher, Aimable de la Calmette, hatta Altın Kuşak mükafatını kazanmış olan meşhur Paul Pons. Hiçbiri Nurullah ile güreşmeye cesaret edemedi. Filiz Nurullah gibi geç geldiğinden güreşlere katılamayan Rus güreşçi Romanov'un birlikte güreşmeleri kararlaştırıldı. Rus güreşçi bir metre doksan santim boyunda, yüz yirmi kilo ağırlığında çok iyi bir güreşçiydi. Filiz Nurullah ise o zaman iki metre on beş santim boyunda ve yüz elli beş kilo ağırlığında bulunuyordu. Sabah gazetesi bu güreşi şöyle anlatıyor. Nurullah yedi dakika on sekiz saniye zarfında güreş meraklılarını hayran bırakacak birkaç oyun yaptıktan sonra, adeta hiçbir kuvvet sarf etmiyormuş gibi kolayca Romanov'u yere yatırdı. Seyirciler bu harikulade başarıyı görünce sürekli alkışlar ile Türk pehlivanı takdir ettiler.
Autovelo gazetesi muhabiri Monsieur Leson, Paul Pons'un yanına gidip güreş hakkındaki fikrini sorunca Pons, evvelce basit bir köylü zannettiği Nurullah'ın güreşte hakikaten üstad olduğunu beyan ederek, kendisiyle güreşmeye cesaret edemeyeceğini itiraf etmiştir. Paris'te Nurullah'ın karşısına başka kimse çıkmayınca İstanbul'a geri geldi. bin dokuz yüz beş yılının Temmuz ayı başlarında Rusya'nın Petersburg ve Leningrad şehirlerinde yapılacak yarışmalara katılması için kendisine Sabah gazetesi aracılığı ile davet gönderildi. Ancak teklif edilen üç yüz Osmanlı lirasını az bulduğundan daveti kabul etmedi. Filiz Nurullah artık bütün dünyaca tanındığı ve karşısına her çıkarılanı birkaç dakika içinde yendiği için rakip bulamıyor ve güreş düzenleyicileri de ya çok az para veriyor ya da güreşi uzatmasını teklif ediyorlardı. Avrupa, Amerika ve Rusya güreşlerinde yeterince para kazanmıştı. Ancak yaşı da kırka gelmişti. Her ne kadar halen güreşebilecek durumda ise de, bütün bu nedenler ve hacca gitmek isteği ağır bastığından, güreşi bırakıp hacca gitmiş ve Hacı Nurullah olmuştu. Hacı Filiz'in kararı artık kesin idi. Bir daha güreş yapmayacak, kazandıklarını harcayarak ibadeti ile meşgul olacaktı. Fakat iki üç senedir Taksim Sirkinde yapılan güreşlerin verdiği üzücü neticeler ve özellikle Recep Pangal'ın yenilmesi bütün Türkler gibi Filiz'i de üzmüştü. O üzüntünün etkisiyle, bin dokuz yüz on bir senesi Ağustos'unun on dokuzuncu günü gecesi, Macar güreşçi Çayan'ın organizatörlüğünde, Taksim'deki At Cambazhanesi'nde başlayan güreşlere katılmaya karar verip Şumlu'dan yola çıktı. yirmi üç Ağustos'ta İngiliz Ineburg ve Avusturyalı Roach ile güreşip ikisini de yenerek Türk güreşseverleri sevindirdi. Silivrili İzzet Pehlivan ile yirmi bir Eylül bin dokuz yüz on bir gecesi güreş yaptı. Silivrili İzzet Pehlivan, Nurullah kadar olmasa da Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde güreşler yapmış ve Grekoromeni de iyi bilen yüz otuz yüz kırk kiloluk bir pehlivandı. Bu güreş Filiz'in en son yaptığı ciddi güreştir. O akşam Nurullah, şimdiye kadarkilere hiç benzemeyen bir tarzda güreşti. Koskoca Silivrili'yi yerden yere atıyordu. O zaman anlaşıldı ki, Filiz Nurullah'ın hakiki kuvveti budur ve buna dayanabilecek hiçbir pehlivan yoktur. Maç başlayalı beş dakika geçmedi ki Silivrili İzzet, Nurullah'ın bacağına el vurdu. Kalkıp elini öptü.
Müsabakadan sonra kendisine neden çabuk pes ettiğini soranlara Silivrili İzzet nefes nefese, biraz daha dursam ayı ezecek beni be demişti. Filiz Nurullah, yoksul denecek kadar az gelirli bir köylü çocuğu olduğu halde, hiçbir zaman para ile yenilmeyi asla kabul etmemiştir. Filiz Nurullah, Tom benimle yüz İngiliz lirası üzerine tekrar güreşti, on üç dakikada yine yendim. Sonra Rusya'dan İsveç'e velhasıl gezmediğim yer kalmadı. Elhamdülillah hepsinde Türklüğümü muhafaza ettim. Yalnız koca Zibisko ile Rusya'da iki güreşte de berabere kaldım derken şüphesiz ki bir Türk pehlivanın para karşılığı asla yenilmeyi kabul etmeyeceğini kanıtlamak istiyordu. Filiz Nurullah Taksim güreşlerinden sonra Bulgaristan'daki köyü Bıyıklı'ya gitti. Çok yorulmuştu. Artık hiç güreşmeyecek, ömrünün bundan sonraki günlerini huzur içinde geçirecekti. Ancak Balkan Savaşı çıktı. Bulgarlar Edirne'yi aldılar ve Çatalca'ya kadar ilerlediler. Bulgaristan'daki Türklere türlü eziyetler yapmaya başladılar. Hacı Filiz Nurullah, bin dokuz yüz on üç yılı içinde kalp rahatsızlığından vefat etti. Naaşı köyün tabutuna sığmadığından yeni tabut yapıldı ve urganlarla mezara sarkıtılarak toprağa verildi. Mezarı kendi köyündedir. Ayrıca doğduğu ve vefat ettiği köyde Filiz Nurullah'ın anısına iki bin on dört yılında bir anıt yapılmıştır. otuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Kartal Belediyesi tarafından Kartal Futbol Sahası'nda, Kırkpınar usullerine göre tertiplenmiş olan ve Kırkpınar Ası Doğan Görkey'in de davetliler arasında bulunduğu, Filiz Nurullah yağlı güreşleri tertip edilmişse de, sonraki yıllar devam ettirilmemiştir. Yönetmenliğini Orhan Aksoy'un yaptığı bin dokuz yüz yetmiş altı yılı yapımı, Öyle Olsun adlı filmde gazeteci rolünü canlandıran Tarık Akan, fabrikatör rolünü oynayan Hulusi Kentmen'le yakınlık kurmak amacıyla Filiz Nurullah'tan büyük dedesi olarak bahsetmiştir. Kurtdereli Pehlivan onun hakkında şöyle demiştir. Filiz Nurullah yüz elli okkayı geçmişti. Baş pehlivanlık zamanında nefesi iyiydi ama sonra o koskoca bünye ile boğuşmaya gücü yetmez olmuştu. Filiz Nurullah, Türk güreşinin sempatik kahramanlarından birisi olarak hala hafızalardadır. Ruhları şad olsun. Rahmet ve saygıyla anıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle.